İngilizler ile onları destekleyen veya onların desteklediği gizli servisler askerlerin gidemediği yerlerde, İstanbul merkezli bir harekat ile Anadolu'da Osmanlı'dan kalan her karış toprak parçasında bir işgal ve nüfus kavgasına girişmişlerdir. Birçok yerde de kendi desteklediği çetelerle ve işbirlikçilerle çalışıyordu. Bunlardan en önemlisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında işgal altındaki İstanbul'da çoklu katil ve ciddi bir suç çetesi lideriydi. Hrisantos, Rum asıllı bir Osmanlıydı. Hrisantos'un çetesinin on üç ü polis memuru olmak üzere yirmi bir kişiyi öldürmüştü. Sevgilisi olan Eftimya'nın babası Hrisantos poliste temasa geçti ve sekiz Temmuz gecesi polisler evin etrafını sardı ve Hrisantos'u vurarak öldürdü. Kuvayi İnzibatiye, Hilafet Ordusu olarak da bilinir, Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul hükümetinin Kuvayi Milliye'ye karşı kurduğu askeri örgüt. Birleşik Krallık, Damat Ferit hükümetine yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Hilafet Ordusu'nun kurulması için izin verdi. Aynı kararname, Kuvayi İnzibatiye'nin görevinin ve amacının Düzce, Hendek, Adapazarı dolaylarında Kuvayi Milliye'ye karşı ayaklanmış olanları desteklemek, bu bölgeleri İstanbul hükümetinin etkisi altına alarak milli kuvvetleri, Kuvayi Milliye etkisizleştirmek olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Birleşik Krallık, Hilafet Ordusu'nun erlerine otuz, teğmenlerine altmış ve alay komutanlarına yüz elli lira maaş bağladı. Lojistik ihtiyaçlarını silah, araç ve gereçlerini temin etti. on Mayıs bin dokuz yüz yirmide kenti işgal eden Anzavur kuvvetleri iki gün sonra da Kandıra'ya girdi. Amaç Geyve Boğazı'nı aşarak Eskişehir yolunu açmaktı. on beş ve on yedi Mayıs'ta Geyve'ye üst üste iki saldırı düzenleyen Anzavur, Ali Fuat Paşa'nın Ankara'dan gönderdiği yirminci Kolordu birlikleri ile takviye edilen Çerkez Ethem komutasındaki Kuvayi Seyyare karşısında yenilgiye uğradı ve Adapazarı'na çekilmek zorunda kaldı. Karakol Cemiyeti. bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İstanbul'da kurulan Karakol Cemiyeti, Kara Vasıf, Baha Sait ve Refik İsmail Bey tarafından kurulmuştur. Önde gelen mekanlarının Merdiven Köyü'ndeki merkez seçilen Bektaşi Tekkesi ve Sultantepe'deki Özbekler Tekkesi olduğunu belirtmiştir. Karakol adı da bu iki kurucu idari üyenin isminden gelmektedir. Mütareke döneminin ilk gizli direniş ve istihbarat grubudur.
bin dokuz yüz on sekiz Ekim sonları veya Kasım başlarında Talat Paşa'nın direktifi ile kurulan cemiyetin kurucuları arasında, Kurmay Albay Karavasıf, Emekli Yüzbaşı Baha Said, Albay Galatalı Şevket ve Yeni Bahçeli Şükrü Beyler gibi İttihatçı kişiler bulunmaktaydı. İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve cephane ile subayların kaçırılmasını sağlaması, İngiliz Muhipleri Cemiyeti gibi kuruluşların planlarını ve faaliyetlerini Mustafa Kemal Paşa'ya haber vermesi olmuştur. Erzurum ve Sivas kongrelerinin kararlarını uygulamak için seçilen heyeti temsiliyenin emri üzerine faaliyetlerine son verilmiştir. Topkapılı Cambaz Mehmet Bey'in birkaç arkadaşı ile birlikte kurduğu Şehremini Teşkilatı da aslında Karakol Cemiyeti'ne bağlıydı. Bu durum İstanbul'un resmi işgali olan on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihine kadar devam etti. Fakat Topkapılı, Mustafa Kemal'e gönülden bağlıydı ve onunla Şişli'deki evinde görüşmüştü. Mustafa Kemal Paşa ülkeyi düşmandan kurtarmak için Anadolu'ya geçecekti. İstanbul'da gizli bir örgütlenme istiyordu. Gerekli istihbarat bilgilerini toparlayıp Anadolu'ya iletecek ve resmi olmayan yollardan silah ve mühimmat kaçırarak yine Anadolu'ya ulaştıracak güvenebileceği bir babayiğide ihtiyacı vardı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Galata Rıhtımı'nda olağanüstü bir kalabalık vardı. Rıhtım, seyyar satıcılardan ayakkabıcılara, simitçilerden jandarmaya kadar insan kaynıyordu. İşte o insanlar Topkapılı Cambaz Mehmet'in adamlarıydı. Kendini belli etmeden İngiliz casuslarıyla da çalıştı. Said Molla'nın evinden çalınan evrak Anadolu'daki ayak oyunlarının önünü kesti. Bu sayede Anadolu'daki İngiliz ajanları deşifre oldu, saf dışı bırakıldı. Hilafet ordusunun harekat planının ele geçirilmesi ve Ankara'ya gönderilmesinde yine onun parmağı vardı. İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington'un arabasının çalınıp Mustafa Kemal Paşa'ya gönderilmesini de bizzat Cambaz Mehmet Bey tertip etti.